Poyrazköy ayrımına geldik. Gördüğünüz gibi tabela. Poyrazköy'e gidiyoruz. Poyrazköy'e de daha önce birden fazla kez gelmişliğim var. Üçüncü köprünün ayağı görünüyor. Görüyorsunuz. Yine üçüncü köprü yolu. Görüyorsunuz köprüyü. Poyrazköy'de Anadolu bu Anadolu Feneri'ne çok yakın. Zaten neredeyse yan yana iki köy gibi. Birkaç kilometre var aralarında. Karşıda Rumeli Feneri görünüyor. Bakın çok uzakta görünüyor mu kamerada bilmiyorum ama Rumeli Feneri görünüyor. Ve köy içi plaj liman diyor. Giriyoruz. Poyrazköy'ün içine giriyoruz. Burası plaj liman. Biz plaj liman tarafına gideceğiz. Poyrazköy'ün içi ilerisi. Becerebilirsem, vakit olursa iç kısmına da giderim. Biz plaj liman tarafına gidiyoruz. Şimdi burada plaj liman kısmında bir kahvemi içebilirsem artık sonunda onu yapayım. Köprüyü gördünüz, üçüncü köprü. Görmeyenler için tabii. Köy içinde de artık kahvemizi burada içtikten sonra gene plaj liman yazıyor. Köy içinden de geri döneriz. Poyrazköy de çok güzel bir yer. Plajında denize girmişliğimiz var. Eşimle beraber geçmişte. Güzel bir plajı vardı ama denizi hakkında çok güzel diyemeyeceğim. O zaman bile iki bin yediden bahsediyorum. Kaç sene geçmiş? on seneden fazla geçmiş. O zaman bile çok iyi değildi. Şimdi artık bilmiyorum hala girilebiliyor mu ama Poyrazköy'e, daha doğrusu Poyrazköy limana geldik. Burası liman ve plaj. Köy içine de biraz sonra gireriz. İşte plaj şurası, plaj şurası. Daha doğrusu plajdı. Hala plaj mı bilmiyorum. Küçük bir plajdı. Yok, yanlış söylemişim. Plaj şurası. Küçük bir plaj var. Şuraya hemen. Balıkçı lokantaları görüyorsunuz.
Burası da Poyrazköy. Burada balıkçı lokantalarına gelinebilir tabi bütçe dahilinde. Biz artık korkuyoruz açıkçası buralara bir şeyler yemeye falan gelmeye. Ama dilerseniz gelinebilir tabi. Yukarıda devam edeceğim. Çok güzel bir yol vardı girilebilen ve e, hem manzara güzeldi ama sanki o yol burada bozuluyor gibi. Bakalım şuradan sağdan gidilebiliyor olabilir, emin değilim. Öyleyse evet. Hatta bu yolu da güzelleştirmişler. Çok güzel bir manzara var şu caminin yanında. Evet, bu yolu düzeltmişler. Bak bunun için tebrik etmek lazım. Sanırım Beykoz Belediyesi'ni. Bu yol stabilize gibiydi. Bayağı düzeltmişler. Şimdi yukarıdan çok güzel manzarayı göreceğiz. Şöyle dönelim. Müthiş bir manzara var yukarıda. Göstereceğim şimdi size. Bakın, görüyorsunuz. Manzaraya bakın. Şimdi ben şu manzarada kahve içeceğim. Size de biraz anlatırım. Şurada durayım. Poyrazköy manzarasında kahvemizi içelim. Şöyle motorumuzu daha güvenli bir yere bırakalım. Evet. Ve geldik.
Evet, yine telefonun harici mikrofon azizliğine uğradığım için burada da üstüne seslendirdim. Görüyorsunuz karşıda üçüncü köprü ve Poyrazköy Limanı. Kahvemi yanımda getirmiştim. Küçük bir termosum var. Yıllardır kullanırım. Onun içine sütlü kahve en sevdiğim şeylerden biri yaptım. Bu manzaraya karşı nihayet kahvemizi içebildik. Poyrazköy bir de köy içi var. Hemen arka tarafı buranın. Aslında ben orayı iyi bilmiyormuşum. Bu limon kısmının üst tarafı da köy içi, aslında aynı yer. Orayı da göstereceğim birazdan size. Böyle biraz ses konusunda özellikle cep telefonuna çektiğim kısımlarda sıkıntı olduğu için sonradan seslendiriyorum bunları. Poyrazköy küçük bir balıkçı köyü aslında. O gördüğünüz üçüncü köprü orada yoktu tabii ki geçmişte ben geldiğimde. Maalesef artık orada köprü var. Ben maalesef diyorum çünkü ben açıkçası doğal haliyle bu manzarayı daha çok seviyordum. Tabii böyle de beğenenler olabilir. Köprü çok kötü mü olmuş orada? Hayır, çok da kötü olmamış ama hani o köprünün orada olması veya o köprüye çok ihtiyaç var mıydı? Burada yorum sizin. Ve sütlü kahvemiz. Poyrazköy yazın oldukça kalabalık oluyor. Yazın gelirseniz benim şimdi geldiğim gibi böyle sakin bulamayabilirsiniz. İşte görüyorsunuz sol tarafta, karşıda solda küçük çaplı çay bahçeleri de var. Böyle biraz sonra farklı yerlerini yine size anlatacağım.
Limandan sonra hedefimiz köy içi.
Poyrazköy'ün kendi köy içi. Sonra e, Yoros Kalesi ve Yuşa Tepesi ile bu güzel yolu bitireceğiz. Hadi bakalım. Bir bismillah tekrar. Kahvemizi içtik. Keyfimiz yerinde. Neyse ki. Şimdi dönüyorum artık buradan. Köy içine gideceğim. Şu yukarıya doğru giderim demiştim ama yukarıda görünüyor mu bilmiyorum. Yolu kapatmışlar. Çok güzel manzarası ve yolu var oranın da ama oradaki köprü gibi yer galiba sıkıntılı. O yüzden yolu kapatmışlar. Yukarıya çıkmıyorum. Yine buradan geriye dönüyorum Poyrazköy'e. Köy içine doğru. Geldiğim yoldan aşağı iniyorum şimdi. Güzel yerler. Gelin görün derim. Fırsatınız olursa. Evet. Gördüğünüz gibi burada çay bahçeleri var. Bu manzaraya karşı gelip çay, kahve içebilirsiniz. Kahvaltı yapabilirsiniz. <clears throat> Çok güzel yer. Özellikle yazın çok keyifli. İlkbaharda gelinebilir. Mümkünse hafta içi gelebiliyorsanız, imkanınız varsa hafta içi gelin. Hafta sonu yer bulamayabilirsiniz o çay bahçelerinde. Herkes geliyor çünkü artık insanlar buraları birçok insan öğrendiği için çok kalabalık oluyor. Artık Poyrazköy limandan gördüğünüz gibi ayrılıyorum, plaj ve limandan. Köy içine gitmeye çalışacağım. Becerebilirsem. İzleyelim bakalım yolları. Demedim galiba. Poyrazköy'ün içini de görelim. Tabii köy girişinde yolu bekleyen köpecikler var. Neyse ki alışkınlar, saldırmıyorlar. Poyrazköy'e hoş geldiniz. Tabelayı gördünüz. Poyrazköy'e geldik. Poyrazköy'ün içi. Bakalım içi nasılmış. Güzel yerler. Sanırım burası aşağı doğru yine liman, kayıkhane tarzı bir yere iniyor. Hatta bu yol, bu köy içi dediği yer galiba benim az önce çıkamadığım yola gidiyor. Evet, evet. Az önce kapatmışlar diye anlatmıştım. İşte caminin üst tarafı, bakın buradan da kapalı. Normalde bu yol görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Burada N S yüz elli ile Y B R yüz yirmi beşte falan fotoğraflarım var.
Karşısı Karadeniz. Hatta daha ileride Rumeli Feneri görünüyor solda. Ben buradan geri dönüyorum. Çok güzel bir yoldur. Fotoğraflarım da var ama herhalde tehlikeli olduğu için kapatmışlar. Dönelim bakalım. Geriye doğru dönüyoruz. Az önce geçtiğimiz yerde şurası. Aslında köy içi de çok farklı değilmiş. Yani hemen üst tarafıymış gene. Ben farklı bir yer zannediyordum. Ama limanın üst tarafı da köy içiymiş. Bunu da anlamış olduk. <clears throat> Şimdi hedefimiz önce Yoros Kalesi, <clears throat> sonra Yuşa Tepesi, orada Hazreti Yuşa'nın mezarı falan var. Ondan sonra da dönüş. Poyrazköy köy içinden çıkıyoruz. Yoros Kalesi göründü. Hedefimiz orası şimdi. Yoros Kalesi'ne gireceğiz. İçine giremiyoruz tabii. İçine girmek orada da yasak galiba. Yan tarafından izleriz kaleyi. Sol taraftaki manzaranın güzelliğini görüyorsunuz. Boğaz manzarası. Umarım görünüyordur kamerada. Evet. Yoros Kalesi'ne çıkıyoruz. Bakın tabelada yazıyor. Yoros Kalesi. Önümüze de çöp kamyonu denk geldi. Daha doğrusu yol temizleme kamyonu. Şöyle ben sola doğru çıkayım. Bir sürü de insan gelmiş kaleye. Evet. Böyle. Kale. Bakalım, motorla girme şansımız olmaz herhalde. Bir deneyelim. Kapatmışlar galiba. Şuradan ben yine de girmeyi deneyeceğim. İşte motosikletin avantajları, yoksa normalde mümkün değil. Buraya yürüyerek anca girersiniz. Ama motor olunca giriyorsunuz. Aşağıya motorla ineceğim bakalım. Evet, birazcık X-Max'la Enduro olacak ama <laughs> yapmaya çalışayım bakalım. Becerebilirsem. Evet. Kalenin yakınına gitmek için görüyorsunuz. Sizler için bütün imkanları zorluyoruz. X-Max'la Enduro. <laughs> Komik olacak ama hop, altını vurmayalım da motorun. Hop. Heh, şu meydan bana yeterli. Şurada durayım. Evet. İşte bu.
Evet, bu videoyu gene cep telefonuyla çektiğim için yine aynı azizliğe uğradık. Burada da mikrofon çalışmamış. Ben şimdi yine seslendiriyorum. Karşınızda Yoros Kalesi'nin giriş kapısı ve iki büyük burcu diyelim. Ee, sol tarafta Boğaz görünüyor. Marmara Denizi tarafı. Orada bir Boğaz manzarası var. Görüyorsunuz. Kalenin iç kısmına da girdim. Ben girildiğini bilmiyordum ama girilen yeri varmış. Birazdan orayı da göstereceğim size. Şuradaki beyaz dikili taş gibi duran şey e, sanırım e, devletin koyduğu bir kitabe gibi bir şey. Onun üzerine çok uzun bir yazı var ama ben size sadece şunu söyleyeyim. E, hep Ceneviz Kalesi olduğu sanılırmış ama aslında bir Doğu Roma yapısıymış. Yani Bizans'tan kalma bir kaleymiş. Daha sonra Türklerin eline geçiyor on dördüncü yüzyılda. Sonra kaybediyorlar, sonra tekrar ele geçiriyor Türkler. Hatta içine on dokuzuncu yüzyılın başlarında, on dokuzuncu yüzyılın başlarında yirmi beş evlilik bir Türk mahallesi olduğu, muhafız kalesi olarak kullanıldığı söyleniyor. Şimdi kalenin iç kısmına geçelim. Biraz da oraları görelim. Burada görüyorsunuz, tarihe büyük saygısı olan halkımızdan bir kısım Onur ve Nurhan arkadaşlarımız büyük aşklarını ilan etmişler. Tarihi yapının üstüne, işte tarih bilinci olmayan, tarihi öğretilmeyen insanların yapacağı budur. Onur ve Nurhan, size teşekkür ederiz. Çok güzel boyamışsınız. Büyük marifet yapmışsınız. Teşekkürler. Herkes sizi tanıdı, ünlü oldunuz. Yine burada da mecburen demir parmaklık koymuşlar muhtemelen. Çünkü burada da yine aklı evvel tarihten anlamaz bir haber insanlar hazine falan aramış olabilir. Burası da o yüzden kapatılmış. İçerisi de çöp pislik dolu. İçkisini evinde içemeyen bir takım tipler gelip böyle yerlerde içki içmeye falan kalkışıyorlar. Bu konuyu da bilenler biliyor. Görüyorsunuz sürekli yazılar vesaireler mahvetmişler. Tebrik ediyoruz. Sağ tarafta gene üçüncü köprü görünüyor. Burada da yine kalenin iç avlu kısmına giriş kapısı var. Birazdan oraya da gireceğiz. Biliyorum biraz fazla sallamışım elimde taşıdığım için cep telefonumu. Burası şu köprünün arka tarafında, o taraf Anadolu Feneri, sağ taraf, sol taraf Rumeli Feneri. Şimdi içeriye doğru girmeye çalışıyorum. Yine burada da kapıya çok güzel sanat eseri yapmış tarih meraklısı tipler.
Ve kalenin iç kısmı, burası da yine kalenin duvarları. İçerisi de eskiden sanki bir büfe varmış, böyle mesire yeri gibi mi kullanılmış, kafe mi varmış. O gitmiş. İşte görüyorsunuz bu taraf Marmara Denizi, Boğaziçi, Boğaz'a giden taraf. Arka tarafımızda kalan, yani kameranın sağında kalan, şimdi dönüyoruz. O tarafta Boğaz'ın sonu Karadeniz'e açılıyor. Üçüncü köprü tarafı. Şimdi o tarafa doğru ilerleyeceğim. Yine Marmara Denizi'ne doğru giden Boğaz. Şimdi kalenin avlusunda Karadeniz tarafına, yani Boğaz'ın çıkışına doğru ilerliyorum. Burada görüyorsunuz yine üçüncü köprü. üçüncü köprünün sol ayağının altında bir beyaz direk gibi bir şey görünüyor. Orası Rumeli Feneri. Sağ koyu renk ayağının tarafı da Anadolu Feneri'nin o taraf. Oradan geldik biliyorsunuz. Yine Marmara Denizi biraz netlik kaçmış. Ve geriye dönüyorum. Buradan sonrası artık dönüş yolu. Kaleden çıkıyoruz. Belli ki zamanında bu ayağı bir düzgün bir yapıymış. Günümüze kadar da bu hali kalmış. Ve artık motorumuza doğru ilerliyoruz. Güzel de bir mekan. Bahçesi yeşillik içinde, öyle mesire tarzında. Aslında tabii ki mesire gibi kullanılması yasak bildiğim kadarıyla. Ve bu gezide bizi gezdiren X-Max'ımız.
Evet, Yuşa Tepesi. Oraya da girelim. Madem geldik, gelmişken orayı da görmemiş. Orada çok detaya girmeyeceğim. Sadece gösteririm. Çok kalabalık oluyor çünkü görüyorsunuz. Dini bir simge, sembol olduğu için adak adamaya, işte dua etmeye gelenler çok oluyor. Zaten yazıyor orada işte bakın. Yuşa, adak filan. Bakalım imkan olursa göstermeye çalışayım. Şöyle motoru uygun bir yere bırakırsak ondan sonrası kolay. Size burası Yuşa Hazretleri türbesi diyelim. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Güzel.
Yer. Tabii çok sessiz anlatmaya çalışıyorum. Sonuçta kabir burası, bir mezarlık ziyareti yapıyoruz aslında. Hazreti Yuşa'nın kabri. İnternetten detaylı bilgileri bulabilirsiniz. Ben sadece size göstereyim şöyle. Çok da yüksek sesle konuşmamaya çalışıyorum. Evet, burası adak adayanlar falan. Gösterip çıkalım. Evet, burada Yuşa Hazretleri'nin mezarı. Sessiz konuşmaya çalışıyorum. Olduğu gibi bu böylece mezar. Evet, fazla kalmayayım. Sonra sıkıntı olmasın. Böyle. Evet. Zaten insanları çekmeyelim. Gelmişken buraya da anlatmış olalım diye şey yaptım. Evet. Yola devam. Artık geri dönüyoruz. Ama bir imkan yarattık işte yine. Hem size gösterelim dedik. Hem kendimiz bir kez daha gelmiş olduk. Ne diyelim yine, beğeniyorsanız abone olun. Beğenmeyenin canı sağ olsun. Daha güzel geziler, daha iyi imkanlar, daha iyi motorlar, arabalar, evler hepsi sizin olsun. Hoşça kalın.